Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Melonya'da box. Ama ben her şeyde kasıldım. Neyse, tek blok veya skyblock gireceğiz. Evet, o zaman abone olup like atmayı unutmayın. Ben de videoya başlayayım. Burada kamera açacaktım, vazgeçtim. Şöyle F11 almaya gerek yok bence. Evet, başlayalım. Tek blok olur.
Sunucumuza tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Burada çok az kasıldık. Bu arada anahtarımız var. Günlük kasası anahtarı. Hemen açalım. Stack kum çıktı. Birazcık kasılmışım ya. Değil mi? Bir dakika, bu ne? Evet, sandım. Şunu da şöyle alalım. İlk kasa açılımıyla başlayalım o zaman. Bu ne? Şans. Evet. Bu tavuk. Bakın şu. Bu. Burada. Elmas kazma çıktı. Almaya ihtiyacım vardı zaten. Yere attım yanlışlıkla. Evet. Evet kasası şurada. Bu ne? Üstüm çıktı. Çok güzel. Bu da şans masası. Evet, 400.000 para ve şey pantolon. Tamam, bunu giyelim. Hop, çok az geliştim ya. O zaman adamıza gidelim.
Hoş geldin.
Bu arada bu evi ben yapmadım. Arkadaşım yaptı. Arkadaşım çok güzel yapıyordur bu arada. Bunların hemen sandığında ne var ona bakalım hemen. Oo. Bunları da içine koyacağım. Bir dakika lan, bunları bu kırınca gidiyor değil mi ya? İçinde her şey dökülüyor. Değil mi? Böyle gidiyor değil mi? Bunu bir yere koyunca. Evet. Evet. Şuradan. Şöyle şuraya şöyle şuraya göre koyayım. Hatta şunu alayım. Şunu şunu. Çok azıcık geç. Burada bloklar var. Şöyle yataklar olsun.
Evet. Şurada da burada şurada var. Evet, yatak odasını göstereyim. Şöyle ben dizdim bunları. Şöyle şu yatakları falan arkadaşım koydu ama şu diğer kalan şeyler ben dizdim. Evet. Burada. Ya son anda. Evet. Burada böyle var piknik. Burada taşınımızda arkadaşımla yaşadığımız için. Burada mö var. Mö buraya girmesin. Evet, o zaman şimdiki amacımız buradaki sandıklara şey yapmak. Hemen marketin buradan 10, 25, 20 tane, 20 tane crafting of. Oy. Tamam. Evet. Evet. Buradan şimdi çubuk yapalım. Hemen stick. Evet, 8 tane yeter. Şimdi sileyim. Evet. Oh, birazcık fazla oldu. Şuraya şuraya arkadaşımın ismini yazalım. Hemen. Şuraya da ortak. Ortak. Balık. Sonra koyalım. Yemek. Love. Da aletler. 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 Burada ne oluyor lan?
Şurada madenler. Evet, o zaman ne yapabiliriz? Dekoratif eşyalar. Bu da bu nasıl durumda? Odun yazıyor. Odun hangisini şuna yazıyor. Oldu. Oduna gerek yok ya. Tamam. Tamam, böyle güzel. Sandıklara eşyalar hazır. Evet. Şey ya. Şuna end eşyalar hazır. End. Ya da bunda end yok ya. Orada. Kopyalayacağım. Aa, buradan çalışıyormuş. Evet. Gayet güzel oldu aramız. Şimdi bu arada video kaç dakika oldu? 8 dakika, çok güzel. Ağaçlarını da alalım. Şunları alalım. Arkaya ekelim. Tamam. Bunu da alalım. Şunu istiyorum. Heh. Şu ağacımızı da keselim. Tamam. Tamam. <clears throat> Şimdi başlayalım. Şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane. Diğerleri çünkü çok olması gerekiyor. Sonra bilmiyorum arkadaşlar. Unuttum. Ağaç. Taşıyalım bu arada. Ya şuradan azıcık blok boşluk olması gerekiyor. Ay. Bilmiyorum ya. Çok güzel.
Evet. Oğlum çok güzel değil mi lan? Neden açalım? Şimdi ben 3 tane. Sar. Şöyle şöyle. Şimdi arkadaşlar her zaman ağaç koyacaksanız aralarında bir blok boşluk olmak zorunda. Sonra büyümüyorlar. Evet. Çok güzel oldu bence evimiz. Ama içinde bir sürü şey var. Buna şey yapalım. Şuradaki sandıkları düzenleyelim. Şunu almayalım. Şöyle. Başka ne var? Şöyle. Şöyle. Başka bir şey görebiliyor mu? Görebiliyormuşum. Hangisi var böyle? Tamam, bu kadar. Aynen. Tamam, bu da seni için. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bunu nasıl koyduğumu hiç kimse söylemiyordur bence. Minecraft proları. Öyle koymak istiyorsanız Shift'e basılı tutuyorsunuz. Bip bip. Bip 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 bip. Şunları alalım. Doğru. Madem kalmış. Teşekkür ederim. Hı. Tamam. Blok. Evet. Evet. Bu arada o sandıktan daha şeyler de alalım. Şuradan diğer blokları koyalım şunları. Şunları da evet, şöyle.
Geç. Madenler. Madenler alıyoruz. Madenler. Şöyle yapalım. Ben şunları alayım. Şunu, şunu. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Bu arada şurada şöyle böyle. Bunları da ekleriz. Şunu alayım, şunu alayım. Ben şunları da alayım. Şunu da alayım. Ya. Yalnız bunlar büyüyünce çok güzel bir görüntü olacak. Burası tamamen cam ya. Çok güzel bir görüntü olacak. Ha. Blokları koyalım şunları. Madenlerimiz de varmış. Ama ne kadar ölse de bilmiyorum ama evet. Başka bir şey var mı? Evet, şunlar varmış. Şu var. Tamam. O zaman şu diğer eşya bir tane diğer eşya. Diğer eşyalar şeyini redstone diye değiştirelim. Redstone eşyaları. Evet, bunu böyle değiştirelim. O zaman şuraya bunları alalım. Redstone arkadaşım redstone gibisi oldu. Redstone bir şeyler yapmak lazım. Evet, bu arada şunu alalım. Şunu alacağım. İkide bir açıp kapatıyorum ama evet. Sonra da bitiyor. Evet. Şunu koyalım, şunu koyalım. 5 kaç? Konuşma. Tamam. Şu diğer eşyalar şimdi tarım GB. Ama evet, şurada bir yeni ağaç var mı? Yok. O zaman şöyle yapalım. Şunu bunları ekmeye devam edelim şu arkasına. İnşallah benim bildiklerime göre böyle büyüyorlar çünkü. Aralarında 3 şöyle bakın aralarında şöyle mesafe olması gerekiyor. Evet. Bulduk.
O zaman şu sandığı da kuralım. Ve videomuzun sonuna gelelim. Şu sandığı da şöyle koyalım istiyorum. Şunu varmış. Varmış. Şunu şöyle koyalım. Şu an ben İngilizce de kullanıyorum. Evet. O zaman burada son bir şeyimiz kalmış. Evet. Aa. Evet, şunları da koyalım. Evet. Tamamdır. O zaman şöyle evin karşısında videomuzu bitirelim. Ev biraz böyle havalı saç şekli yapmış diye birisi duruyor. Zaten var. Zaten videoyu şöyle bitirelim. Evet, o zaman videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni video gelecek arkadaşımla. O zaman görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.